Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün PUBG Mobile'e bir güncelleme geldi. Yeni bir mod geldi. Şimdi direkt geçelim. Bayağı iyi bir mod. Ölünce falan iki kere yeniden doğabiliyorsunuz. Ben şimdi 4 vs 1 şekilde gireceğim. Ben iki kere falan oynadım. Hepsine de 14 kill'den fazla aldım. Çünkü öldürdüğüm adamlar geri geliyor ve onları da öldürüyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar oyun başlamadan birkaç tane söyleyeyim şimdi. Uçabiliyorsunuz bir şey sayesinde. Şöyle arkadaşlar şu sarı yerlerden loot çıkıyor. Bir drop gibi bir şey çıkıyor. İçinden de işaret şey var. Ama ben buraya atlayacağım. Şu turuncu yerlerde bir bina var. Garip bir bina var. Onun içinden yerden topladığımız birkaç tane altın gibi şeylerden bir şeyler alabiliyoruz. Üstümüze, zırhımızı, bacağımıza falan bir şeyler alabiliyoruz. Oynarken zaten göstereceğim. Hadi geçelim. Ben buraya atlayacağım. Ölünce yeniden buraya atıyor. Uçak böyle kendi kendine buraya doğru getiriyor ve sizi hızlıca indiriyor arkadaşlar. İndim, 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 indim. Silah ver oyun. Ha bakın bu topladığım 300 şey işte oyunda lazım olan şeylerden biri. Belki vururum diye. Ölmez ama belki vururum diye sıktım. Tamam. Şu şeyler ne işe yaradığını bilmiyorum ama topluyorum yine. Şu kağıt gibi şeyler. Şuraya bakalım bir. Altında. Ben buraya biraz pusacağım. Sen geber. Sis geçseydi be. Geber be. O öldürdüm, tam son anda öldürdüm. Bunlar yeniden gelecek. Hemen lootlanmam lazım. Gelsinler hemen. Topla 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 topla. Hemen şu canımı basayım. Tamamdır. Tamamdır, bu ikisini hallettim. Bunlar gelmeden hızlı bir şekilde lootlanmam lazım. Üstüme gelebilirler. İndi. İndi arkadaşlar. Buraya geçmem lazım. Gel buraya. Seni bitireyim.
Pompalıyla geldi bir de. İyi mermi getirdi en azından bana. <laughs> Tamamdır, bunlar yeniden gelecek galiba. İki tane doğum hakları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa, indi. Yine indiler. Biraz daha duvar yapacağım. Yine bunları alırsam bir daha doğamayacaklar. O yüzden iyi. Yeni doğanların elinde pompalı olduğu için tek atabilirler. O yüzden duvar yapmam lazım. Hayır ya. Ne çıkıp bekleyeceğim onları. Bakın şimdi en azından bunu da göstermiş olurum. Uçak bu şekilde. Ve sizi öldüğünüz yere atıyor. Siz dediğim direkt inerseniz daha hızlı inmiş olursunuz. Şöyle. Şöyle direkt ineyim. Ha, çıktılar. Yes, öldürdüm, tamamdır. Öleceğim diye korktum. Canımı yarıya indirdi ya. Al şunu. Şunu at. İyi bari, pompalı bayağı işime yaradı. Kilini çaldım. Kilimi çaldı ya. Ciddi misin sen? Hayır ya. Canı kaç onun? Ha zaten tam ikinci olmuşum. İkinci oldum ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Biraz garip oldu aslında ama daha iyi bir gameplay videosu gelecek. Sesimin olmadığı, arkayla şarkıyla uyumlu bir şekilde da gameplay videosu gelecek. Bu modu 3. oynayışım. İkinci oldum. Aksiyonlu olmadı pek ama ilk oyunun ilk dakikaları aksiyonlu oldu. Sonradan zaten kötü spreyler falan attım. Neyse, video bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.